Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Harun mu Sofisler dedi.
Yok, Mert var abi.
Mert var. Mert var, Mert. Çok güzel.
Sofisler.
Güzel abi kaç numara abi?
Henüz
12.
SL olsaydı şimdi gittiydin abi.
Geldi. Geldi sağda.
Çak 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 mı?
Büyük kurt.
Yetemez.
Kazandık. Tam kafadan. İkili combo.
Aslında enerjisi çok.
Savaş kurdu. Üçlü combo. Süper kurt. Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.